Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda e, Mehmet Çoban arkadaşımız var. Uzun yıllardır bizim müşterimiz olur. Bir fikirlerini soracağız. Acaba iyi mi, olumlu mu, olumsuz mu fikirleri bir öğreneceğiz. Evet Mehmet Bey kardeşim. E, uzun yıllardır bizim PlayStation salonu bölüm, bölümümüze takılıyorsun. E, ne hissediyorsun? Bizim PlayStation salonun fiyatları iyi mi? Ondan sonra oyunlar zamanında geliyor mu? Kolların durumu, televizyon durumu ne bileyim. Diğer e, yerlere kıyasladığın zaman nasıl?
Ee, şunu söyleyeyim abi öncelikle. Zaten çocukluğumdan beri oyun oynuyorum. Geliyorum sürekli buraya.
Evet.
Ee, oyunlarda en ufak bir şey yok. Sürekli zaman ne zamansa sen o şekilde onu kendine göre ayarlıyorsun ve getiriyorsun.
Evet.
Ee, şunu da söylemek istiyorum. Ben il il geziyorum. Normalde PlayStation oyunlarını da seviyorum ve oynuyorum.
Evet.
Gittiğim illerdeki fiyatlarla geldiğim zaman senin fiyatlarını karşılaştırdığımda arada böyle uzun mevlalar oynuyor.
Evet.
Mesela e, Ankara'da ben sürekli oynuyordum arkadaşlarımızla falan.
Evet.
Canımız sıkıldığında gidiyorduk. E, bir saat başına nereden baksan iki kişi oynadığımızda yirmi yirmi beş, bazen gittiğimiz yerlerde otuz. Ya fiyatlar uçuk noktada. Ama buraya geldiğim zaman mesela e, bir akşam oluyor.
Evet.
Arkadaşlarla canımız sıkılıyor. Geliyoruz yani iki saat oynuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Oynadığımız, ödediğimiz hesap yirmi beş otuz lira oluyor. Ya öğrenciyiz. Bu da bizi sevindiriyor.
Tabii ki.
Yani e, bu şekilde. Sonra oyun kollarına gelecek olursak ben bir kere oyun kollarına çok takıntılıyım. Sürekli oyun kollarına bakarım.
Evet.
Geldiğim zaman hiçbir şekilde değiştirme olmuyor. Sadece bir şarjı bitiyor. O şekilde oyun kollarını değiştiriyorum ve e, seni de masa başına görüyorum zaten.
Evet.
Sürekli konsolları eline alıyorsun. Uğraşıyorsun, tamiratını yapıyorsun.
Tamiratını yapıyoruz. Evet. Evet.
Yani salmıyor müşterileri başından.
Tabii ki biz her türlü.
Bu da benim hoşuma gidiyor abi.
Evet.
O yüzden seni tercih ediyorum.
Teşekkür ederiz. Peki eee, mağazamız hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir alışverişin olmuş muydu daha önce?
Oldu abi.
Evet.
Ee, bir saat aldım.
Evet.
Şu an e, takmadım, unuttum ama e, aynı zamanda gözlük ve iki artı bir hoparlör sistemi aldım.
Bir sorun yaşadın peki?
Hiçbir sıkıntı olmadı abi. Ee, normalde gözde de takıntım oluyor. Norm- Dışarıdan on beş yirmi liralık gözlükler alıyorum. Ee, gözümde problem oldu, bir sıkıntı oldu.
Evet. Evet.
Ee, buradan da aldığım zaman bir aklımda bir şüphe oldu. Ya yine acaba gözüm falan ağrıyacak mı? Yine aynı şekilde aynı sıkıntıları yaşayacağım mı diye bir düşündüm.
Evet ama bizdekiler markalı, biraz da fiyatı yüksek olduğu için gönlün rahat olabilir belki de.
<laughs> O yönden sıkıntı olmadı abi ya.
Değil mi?
Hiçbir şekilde bir problem yaşamadım.
Evet. Ne kadar güzel. Bizim de arzumuz zaten müşterilerimiz hiçbir türlü sıkıntı yaşamasın.
Yani memnun musun genel olarak yani e, işletmelerimizden?
Memnunum abi. Ee, hiçbir sıkıntı görmedim de. Ya görmem de zaten.
E, İnşallah yani.
Çocukluğumdan beri geliyorum buraya. Tanıyorsun, biliyorsun beni.
Bildiğin aynen bildiğimiz hep birbirimizin arasında büyüdüğümüz insanlarız yani. O yüzden dolayı hiçbir sıkıntımız yoktur inşallah.
Yok abi. Her şey için zaten ee, sana çocukluğumu biliyorsun, geliyorum sürekli burada büyüdüm.
Peki. Evet. Evet.
Arkadaşlarımla beraber buraya geldim. Yani dışarıda gezmektense, boş boş dolaşmaktansa ya takılıyorduk böyle. Sonra canımız sıkılıyordu. İki saat, bir buçuk saat oyunumuzu oynayıp ondan sonra tekrar evlere dağılıyoruz. Yani güzel vakit geçirdiğimiz yerlerden bir tanesiydi burası abi.
Evet. Ve annem baban da gönül rahatlığıyla gönderiyordur.
Tabii ki de abi hiçbir sıkıntı olmuyordu zaten.
Değil mi?
Ya zaten sen müşterilere sürekli iç içe olduğun için onların da kafasında bir e, kuşku kalmıyordu ya.
Evet. Aynen. on yedi senedir.
Sonuçta yaşım küçüktü.
Evet.
Onlar da senin e, seni tanıdıkları için aynen diyordum Fatih abinin oradaydım diyordum.
Nereye gidiyor, ne yapıyor? Evet.
Fatih abin kim falan filan demiyorlar. Zaten tanıdıkları için seni bir sıkıntı olmuyordu o yönden.
Evet. Teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ olasın.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Evet.